Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Cennet, müminlerin içerisinde sonsuza kadar kalacağı, sınırsız nimet ve mutlulukların olduğu ahiret yurdudur. İmtihan neticesinde başarılı olan müminler ahirette burada olacak, canlarını sıkan, kendilerine eziyet veren hiçbir işle karşılaşmayacaklardır. Yüce Allah'ın bir mükafatı olan cennet, insanları dünyadakinin bir benzeri ve daha nicesi olarak ifade edilmiş, zaman zaman Kur'an-ı Kerim'de de altında ırmaklar akan bahçeler olarak tarif edilmiştir. Öyle görünüyor ki cennet, insanlık için kusursuz ve mükemmel bir yurttur. Cehennem ise cennet için söylenenlerin tam aksidir denebilir. Ancak onun da sonsuz olduğu ve bir kısım insanların içerisinde sonsuza dek kalıp azap göreceği vurgulanması gereken önemli bir noktadır. Cennetlik olan mümin yalnızca mümin sınıfıdır. Kendi içinde sekize ayrılsalar da sonuç itibariyle cennetliklerin tamamı mümindir. Ancak cehennem için bu biraz karmaşık ve çetrefilli bir meseledir. Cehennemin ilk sınıfı kafirlerdir. Kafir, Allah'a ve onun gönderdiği dine inanmayan kimse demektir. Bu kimseler doğrudan cehenneme girecek, asla cennet yüzü görmeyeceklerdir. İkinci grupsa münafıklardır. Münafıklar da kafirler gibi Allah'a ve dinine inanmayan kimselerdir. Ancak bunlar küfre ek olarak mümin gibi görünmeye çalışıp Müslümanları aldatmaya çalışan kimselerdir. Aslı itibariyle kafir ve münafıklar birbirinin benzeri ve cehennemin asil sakinleridir. Bunlara ek olarak bir de müminler vardır. Hesaba çekildikten sonra günahları ağır basan müminler günahları adedince yanmak üzere cehenneme girerler. Günahları kadar ceza çektikten sonra oradan çıkıp cennete girerler. Böylece cennette sonsuza kadar nimetlenirler. Peki insanların cennetlik mi yoksa cehennemlik mi olacağının belirli işaret ve alametleri var mıdır? Bu sorunun cevabı evet olacaktır. İnsanın cennetlik veya cehennemlik olduğuna dair kendisinde zuhur eden alametler öncelikle yaşarken meydana gelir. Allah'a samimiyet ve ihlasla iman edip ibadet etmek, fakirlere ve düşkünlere karşı merhametli olmak, büyük küçük her ne türlü günah varsa onlardan sakınmak, akrabayla gidiş geliş ve iletişimi yani sıla-i rahimi kesmemek, yetimi koruyup kollamak, iyi bir aile annesi ya da babası, iyi bir eş olmak, vatanperver ve ümmetçi olmak, gerektiği zaman canı pahasına dini ve devleti uğruna mücadele edebilmek, doğru söz söylemek, yalandan kaçınmak, mazlumun yanında olmak, zalimlere boyun eğmemek, yolda kalmışa yardım elini uzatmak, kötü yolda gideni iyi yola sevk etmek, iyiliği emredip kötülüklerden sakındırmak, komşusu açken kendisi tok yatmamak, insana, hayvana ve doğaya karşı saygılı olmak ve merhametli olmak gibi meziyetler, bir insanın yaşarken kendisinde zuhur eden, cennetlik olduğuna işaret eden alametlerdir. Bunlara daha pek çok şeyin eklenmesi mümkündür.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Cennete girecek bir kısım insanlar vardı ki onların kalpleri kuş kalbi gibi naif ve tevekkül üzeredir. Cehennemlik olanların alametleri ise az önce cennetlikler için sayılanların tam tersi olduğunu söylemek mümkündür. Peki ölen kimse de cennetlik veya cehennemlik olduğuna dair zuhur eden alametler nelerdir? Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyurmuştur. Ölümü anında o kişinin hafıza melekleri iner ve ona hayır ve şer bütün yaptıkları arz olunur. Bir iyilik görünce sevinerek bakar, ondan gözünü ayırmaz ve yüzü parlar. Bir kötülük görünce de gözünü indirir, bakmak istemez ve yüzünü ekşitir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştu. Kim Allah'a kavuşmayı isterse Allah da ona kavuşmayı sever ve kim de Allah'a kavuşmayı çirkin görürse Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz buyurunca Hazreti Ayşe, "Ya Resulallah, hiçbirimiz ölümü sevmeyiz" dedi. Buyurdu ki, o manada değil, bu kişinin ölüm zamanındandır ki müminin can verme anında Allah'ın rahmeti, rızası ve cennetiyle müjdelendiği zaman Allah'a kavuşmayı arzu eder ve Allah da ona kavuşmayı arzu eder. Kafirse Allah'ın azabı ve gazabıyla müjdelendiği zaman Allah'a kavuşmaktan ve Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. Ölüm döşeğinde olan kişi kendisinde sadır olan bazı hallerle ahirette gideceği yerin işaretlerini verebilir. Özellikle ölüm anında cesedi kapkara olan kimse büyük ihtimalle ahirette cehennemlik olacağı için bu hale gelmiştir. Ölüm anında yüzünde nurlar açan, çektiği zorluk ve sıkıntıya karşın sabırla bekleyen ve öldüğünde yüzünde masum bir ifade olan kimsenin ise cennetlik olduğu umulur. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde ise şöyle buyurmuştur. Cennete gidecek olanları haber veriyorum. Dikkatli dinleyin. Zayıftır, mazlumdur, güçleri yetmez. Bir şey için yemin ederlerse Allahu Teala bu Müslümanların yeminlerini muhakkak yerine getirir. Cehenneme gidecek olanları da bildiriyorum. Sertlik gösterirler ve kendilerini üstün görürler. Ölmek üzere olan kişide bazı gözlemler yapılırsa bunun neticesinde bazı alametler bu konuda biraz fikir verebilir. Böyle kişilerin ölüm anında alnının terlemesi cennetlik olduğuna işaret eder. Gözyaşı dökmesi de böyledir. İki dudağının kuruması da cennetlik olmasına delalet eder. Zira insan ölüm sarhoşluğu esnasında gözünün önüne şeytan gelir ve ona Allah'ı inkar etmesi karşılığında su vermeyi teklif eder. Onun bu aldatmacasına inanan kimseler ne yazık ki imanından olur ve cehennemlik olurlar. Eğer bu teklifi kabul etmezse iman selametine erer, kurtuluşa erer. Böylece dudakları susuzluktan kurumaya başlar. İşte bu kişinin cennetlik olduğuna işaret eden en önemli alametlerden biridir. Bu durum Allah'ın onun hakkında inmiş rahmetindendir. Ölmek üzere olan kimsenin boğulan bir kimse gibi hırıltı çıkardığı, rengi morlaştığı, dudakları pas bağladığındaysa ne yazık ki bu onun cehenneme gideceğini işaret eden alametlerden biri olur. Bu Allah'ın onun üzerine inen azabındandır.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.